Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı isimleri Ebru Şahin ve Cedi Osman'dan olacak. Mutlu ikilinin en güzel görüntülerini, aşk dolu paylaşımlarını bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Herkes tarafından izlenen çiftlerin aşk dolu görüntülerini izlerken kanalımı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.